Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Tarafsız Bölge'ye hoş geldiniz. Ee, şimdi kimler konuklarımız? Ya önce konuklarımızı tanıtalım. Hep, hep herkes İstanbul'da çok şükür. Ee, o çok mutlu oluyoruz herkes İstanbul'da olunca. Ee, Nedim, Nedim Şener bizlerle. Merhaba Nedim, hoş geldin. Ee, Zafer Şahin'i Ankara'dan e, buraya davet ettik. Kırmadı, geldi sağ olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, Ahat Andican, İYİ Parti İstanbul Milletvekili. Ahat Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin parti biraz son zamanlarda epey tartışılan bir parti.
Evet, odağa yerleşti.
Yerleşti. Odakta, <laughs> evet, evet. Bütün gözler sizin üzerinizde, partinizin üzerinizde. Ee, konuşacağız zaten. Şaban Sevinç bizlerle, merhabalar.
Merhaba.
Ee, Şaban Sevinç de Ankara'dan geldi, hoş geldi. Ve Hakan Bayrakçı. Hakan Bey merhaba.
Merhaba. Allah'tan herkes burada.
Herkes burada, evet. Ee, çok zor oluyordu, evet.
Zor oluyor çünkü.
Siz de kışı getirmişsiniz bayağı.
Vallahi evvelsi gün üşüdüm, bugün terledim. Ben de ne yapacağımı şaşırdım yani.
Evet, havalar biraz şey. Ee, tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Şimdi ya bu akşam birkaç konu var. Bir tanesi yine tabii İYİ Parti meselesi. Ee, bir başka konu da yine biraz dış politikayla ilgili, iç siyasette bu S dört yüz tartışmaları var. Biraz da onu konuşuruz diye düşünüyorum. Yani iki ana eksende gidecek bu akşam e, tarafsız bölge. Şimdi her şey, İYİ Parti'deki bütün tartışma aslında geçen hafta pazartesi akşamı e, tarafsız bölgedeki e, Ümit Özdağ'ın açıklamalarıyla başladı. E, Ümit Bey e, bizim zaman zaman programlarımıza konuk olur. Ee, Azerbaycan-Ermenistan meselesi üzerine özellikle uzmanlığı da olduğu için kendisini e, o konuların çok e, gündemde olduğu sıralar davet etmiştik. Bize her davet ettiğimizde e, muhakkak ya ben İYİ Parti'nin içindeki bu tartışmalara girmek istemem, parti içi meseleleri işte televizyon ekranında tartışmam diyordu. Ee, Geçen hafta pazartesi akşamı ise bu prensibini bozmaya karar verdiğini ve parti içindeki bir takım gelişmelerle ilgili değerlendirmeler yapacağını söyledi. Ben de buyurun gelin dedim. Ya, tabii enteresan. Hani Ümit Özdağ İYİ Parti'de önemli bir isim.
Kıyıda köşede değil, tam merkezinde, kurucularından biri. E, geldi ve orada benim de daha önceden ne söyleyeceğini bilmiyordum. Beni de şaşırtan bir çıkış yaptı. E, partisinin İstanbul İl Başkanı'nı alenen ve resmen FETÖ'cü olmakla suçladı. İtham etti. O akşam canlı yayında partinin il başkanı da telefonla Buğra Kavuncu bağlandı. Ümit Özdağ'ın eleştirilerine ve suçlamalarına o da cevap verdi. Böyle bir yayın oldu ve bu yayının ardından da bugüne kadar e, bu konu Türk siyasetinin en önemli tartışma konusu oldu. Bir haftadır bu konuyu tartışıyoruz. E, bu akşam biraz bu konuyu tartışmaya devam edelim istiyorum. E, şimdi bu konu e, birkaç açıdan tartışılıyor. Bir tanesi tabii ki il başkanının FETÖ'cü olup olmadığı bağlamı. O bağlam çok önemli. Şimdi biz de bu akşam ilk e, olarak bu konu üzerinde biraz konuşalım istiyorum. Ahat Bey'le başlayalım. Ümit Özdağ'ın il başkanı ile ilgili açıklamaları, bunun doğurduğu tartışmalar takip ediyorsunuz muhakkak. Ne diyorsunuz bir İYİ Parti milletvekili olarak?
Aslında bu konu sizin bu programda gündeme geldikten bu yana neredeyse her akşam birkaç kanalda ayrıntılı olarak cerrahların veya anatomistlerin dediği gibi ayrıntılı bir biçimde neredeyse liflerine kadar lime lime edilecek şekilde bir otopsiye tabi tutuldu.
Tartışıldı.
Dolayısıyla aslında şu an, şu, şu anda yeni bir şey söylemek mümkün değil gibi görünüyor. Ama yine kabaca hatırlatmak gerekirse,
Yani şunu yapmamız bu akşam itibariyle, her şeye en baştan başlamamak, hani aradan bir hafta geçti, ee, bugün belki biraz daha soğukkanlı değerlendirme fırsatımız var. Bir de önümüzdeki günlerde bu konuda neler olabilir anlamında.
evet. Ama tabii durum değişmedi.
Değişmedi mi?
Bir hafta olduysa da, o kadar üzerinde konuşulduysa da, onun tabii temel gerekçe, temel bana göre temel gerekçesi de şu.
Her şey aynı noktada.
E, Sayın Özdağ'ın Buğra Kavuncu ile ilgili gündeme getirdiği iddiaların somut bir bilgiye ve belgeye dayanmıyor oluş. Çıkar, çıkar, çıkarsamalardan,
Bu, bu nedenle ta, bu nedenle tartışma yürümüyor yani diyorsunuz.
çıkarsamalardan yola çıkıyor. Hatırlayalım.
Burada sizin programınızda söylediği şey kelime kelime aklımda kalmadı ama yani kabaca şöyle söylüyor. Ee, Kazakistan <clears throat> İş Adamları Derneği'nin, KATİAD'ın yani görev yaptığı dönemde önceki ve sonraki başkanlarının FETÖ'cü olduğunu, dolayısıyla bu düz mantık gereği Buğra Kavuncu'nun da FETÖ'cü olması gerektiği gibi bir çıkarsamada bulunuyor. Bu tabii e, bir anlamda hani varsayım, tamamen varsayım. Buradan yola çıkarak bir insanı FETÖ'cülük gibi artık günümüzde Türkiye'de e, FETÖ, FETÖ ve FETÖ'cülükle ilgili bu kadar gelişmeden sonra neredeyse terörizmle eşdeğer hale gelmiş bir konuda suçlayamazsınız. Öncelikle bunun altını bir çizmemiz lazım. Yani bu tip bir e, şeyle suçlayabilmek için bir insanı, Buğra Kavuncu'nun şahsında demiyorum ama herhangi bir insanı bir şekilde suçlay- suçlamak istiyorsanız veya suçlayacaksanız elinizde bugün Türk mahkemelerinin bir şahsın FETÖ'yle bağı, organik bağı olup olmadığını, iltisakının olup olmadığını kanıtlayan bazı ölçütler var. İşte ByLock'undan bilmem nereye kadar. Bunlardan şeyler var mıdır? Bunun ortaya konması gerekir eğer bir adamı suçluyorsanız. Bu işin birinci tutarsızlığı ya da e, yumuşak zemini, öyle diyelim, veya yumuşak karnı. Şimdi Sayın Özdağ'ın elinde böyle bir şey yok. Söylediği sadece biraz önce söylediğim varsayımdan yola çıkarak söylüyor. Şimdi ona da yakla, ona da baktığınız zaman, tarafsız bir gözle baktığınız zaman şöyle bir olayla karşılaşıyorsunuz. Ee, Buğra Kavuncu iki bin yedi ila iki bin on yılları arasında orada görev yapmış. <clears throat> Yani o dernekte görev yapmış. Ve dernek o dönemde FETÖ ile ilişkisi konusunda somut bir veri yok elde. Anadolu Ajansı'nın daha sonra bu derneğin kapatıldığı dönemde verdiği bir habere göre aynen şöyle yazıyor Anadolu Ajansı'ndaki veri şöyle. iki bin on üçten itibaren FETÖ'cüler bu dernekte hakim olmaya başladılar diyor. Şimdi bunun da doğru kabul etmemiz lazım. Nedeni şu. Ben o coğrafyayı az çok biliyorum. Yani bu dernekleri tabii bu şeylerin faaliyeti konusunda çok fazla fikrim yok ama o coğrafyayı başlangıçtan itibaren, bağımsızlık gününden itibaren biliyorum. Ee, her cumhuriyette bu şekilde bir dernek kuruldu.
İlk iş adamlarımız. Ve bu dernek derneğe o coğrafyada faaliyet gösteren bütün kurumlar temsilci verdiler. Ziraat Bankası'ndan Türk Hava Yolları'na, anlatabildim mi? Büyük iş yapan, küçük iş yapan her ne halse şirketler. Bunlar hepsi birer temsilci verdiler. Ve bu temsilciler bu derneğin çatısını oluşturdu veya yapısını.
Kamu şirket kamu şirketleri de verdi.
Kamu tabii tabii kamu şirketleri de Ziraat, Ziraat Bankası'ndan tutun, yani kamu olarak
Türk, Türkiye'nin Türkiye'nin hı hı. Hava yolları.
FETÖ yani sonra Ahat Bey, FETÖ sonradan mı buralarda hakim oldu?
orada Türk Hava Yolları vesaire. Ben, ben şimdi bir şeyi söylüyorum, dikkat edin. Anadolu Ajansı'nın bu konuyla ilgili verdiği bilgiyi söylüyorum.
Yok yok tamam anladım.
Ben Katiyat özelinde benim bir net bilgim yok.
Tamam, bu bilgiye daya bu bilgiye dayalı olarak yani şöyle bir çıkarım yapılabilir. Ee, öncelikle iyi niyetli bir şekilde kurulmuş bu dernekler
Bu dernekler kesinlikle başlangıçta yani
sonra FETÖ'nün egemenliğine geçmiş.
bu, bu şekilde tabii Katiyat özelinde söylüyorum.
Onu, onu soruyorum. Anladım.
Anadolu Ajansı'nın verdiği bilgiye göre.
Yok, <clears throat> ben bir itiraz, itiraz
Ve iki bin on altıda iki bin on altıda yani şeyden sonra e, Türkiye'deki meşhum darbe girişiminden sonra derneğin kapatılması gündeme gelmiş. Türk Cumhuriyeti'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin talebiyle kapatılmış ve hatta şu anda aslında derneğin hukuki kişiliği devam ediyor. Fakat üyeleri çok şey olmuş ve yeni bir dernek kurulmuş onun yerine.
Peki, peki size bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Siz e, bu Türk Cumhuriyetleri ile yakından ilgili bir siyasetçisiniz. Buğra Kavuncu'yu İYİ Parti'de siyaset yapmadan önce, yapmaya başlamadan önce tanır mıydınız?
Hayır. Yani şöyle tanırdım. Buğra Kavuncu'nun babası Orhan Kavuncu benim arkadaşımdır. Kendisi öğretim üyesidir. O da Ankara Üniversitesi'nde. Ve biz ikimiz e, bin dokuz yüz seksenli yılların sonlarında Afganistan'daki Türklere, Afganistan'daki Türk partilerine yardım kampanyaları, o Türk Ocaklarındaydı. Ankara Türk Ocağı'nın başkanı veya sekreteriydi, unuttum şu anda aklımda kalmadı. Ee, ve ben de Türkistan Araştırmaları Derneği ve Türkistanlar Kültür ve Sosyal Yardım Derneği, Türkistan Araştırmalar Derneği gibi derneklerin ve vakıfların başkanlığını yürütüyordum. Beraberce bir şey yürüttük. Daha sonra yirmi birinci yirminci pardon dönemde milletvekili olarak o B B P'den milletvekili oldu. Büyük Birlik Partisi'nden daha doğrusu. Ben de Anavatan Partisi'nden milletvekili olarak şey yaptım. Dolayısıyla o dönemde çok küçükken gördüğüm bir şey. Yani ama daha sonra görsem tanıyacak konumda değilim. Çünkü ondan sonra zaten yurt dışına gitmiş vesaire. Ben İstanbul'da ikamet ediyorum.
Yani siz yani siz özetle diyorsunuz ki, anladım.
Onlar Ankara'da. Yani ben öz, özel bir bilgim yok.
Özetle diyorsunuz ki Ümit Özdağ'ın e, FETÖ'cülükle suçlaması Altı tam doldurulmamış bir suçlamadır.
Evet.
Bunu diyorsunuz.
Şimdi bunu söylüyorum ama işin işin eğer diğer bölümlerine de değinmem gerekirse.
Bir tartışalım isterseniz. Değineceğiz. Geleceğiz. Bu önce bir FETÖ'cü suçlaması ile ilgili devam ediyoruz. Ahat Bey ta, e,
Evet, bu arada Buğra Kavuncu e, kısa bir, birkaç şey atmış. İzin verir misiniz onu bir aktarayım? Diyor ki, ben İsviçre'den gelip direkt partiye girmedim. iki bin on iki iki bin on sekiz arasında B A S F'ın C E O'suydum ve yüz otuz altı yıllık bir firmanın ilk Türk genel müdürüyüm. Türkiye'de altı yıl Türkiye'de çalıştım diyor. Yani herkes Kazakistan'da e, zannediyor ama diyor öyle. Ve o tarihlerden itibaren müdürlük, TÜSİAD üyeliği vesaire vesaire yaptım diyor. Enver Altaylı içeri alındığında İYİ Parti daha kurulmamıştı.
Tabii iki bin on yedi Ağustos'u.
Dolayısıyla nasıl olur da İYİ Parti'nin arkasında Enver Altaylı olabilir diyor.
İşte kuruluş aşamasında zaten.
Benim benim partiye girişim ise iki bin on sekiz Nisan diyor.
Nisan.
Bir de şunu eklemiş, ne anlama geliyorsa, annemler on kardeş, biz yirmi iki kuzeniz diyor. Yani böyle bir şey. Evet.
geniş bir aile izliyor yani.
İnsan akrabalarını seçemiyor diyor belki de. <laughs>
<laughs> Belki de onun içindir. Evet, o o dönemde ben e, Türkiye'deki Türkistanlıların ileri gelenlerini hepsini çağırdım. Beyti'de Sayın rahmetli artık İslam Kerimov'a bir yemek verdik. Devlet Bakanı Şerif Ercan eşlik ediyordu ona. Ve orada ben Türkiye'deki Türkistanlıların ve Dünya Türkistanlılar Başkanı olarak bir konuşma yaptım.
Evet.
<clears throat> Enver Altaylı onun danışmanıydı.
Danışmanıydı. Orada gördünüz.
Ve onunla birlikte geldi.
Evet.
İlk, ilk görüşümü söylüyorum. Birlikte geldi. Ben orada bir konuşma yaptım. Bu konuşma şeyin hiç hoşuna gitmeyince <laughs> ondan sonra bütün o toplantıya Türkiye'deki o dönemde temsilcileri hepsini tamam peki peki.
Ahat Bey, daha kısa tutarsak lütfen. Yani detaylara gerek yok.
Ondan sonra Kerimov'la benim şahsen aram bozuldu o olaydan sonra.
Yani bir daha Enver Altay'la hiç görüşmediniz. Son otuz yılda.
Sonrasını, sonrası hayır. Sonrası bin dokuz yüz doksan sekizde yetmiş beşinci yıl, Cumhuriyet'in yetmiş beşinci yıl kutlamalarında Devlet Bakanıyım. Bir gün Sayın rahmetli Demirel arattı beni. Sayın Demirel dedi ki, senin adam geliyor. Özbekistan Cumhurbaşkanı ya.
He.
Ben de Özbeyim.
Kerimov.
Dolayısıyla senin adam diyor. Senin adam geliyor. Burada ona mihmandarlık yapmanı istiyor. Gittim havaalanına. Tabii ki.
Yanında Enver Altaylı var.
Enver Altaylı onun yanında gelmedi. Havaalanına geldi. Ve
Orada gördünüz bir de.
orada konuştular, konuştular, şey yaptılar falan falan.
Tamam, başka görmedim diyorsunuz yani.
Ondan sonra burada üç gün şeyi Sayın Kerimov'u biz dolaştırdık.
Evet.
Eskişehir'e götürdük.
Evet.
Arçelik fabrikasını vesaire.
Enver Altaylı da yanınızda mıydı hep?
Zaman zaman yemeklere vesaireye katıldı.
Zaman zaman. E, mevzu anlaşıldı. İki kere görmüş, ikisinde de işte
Ondan sonraki dönemde benim Enver Bey'le herhangi
Ben bir
bir irtibatım yok.
bir irtibatım
Tamam,
hadi bir ek,
olmadı.
anlaşıldı.
küçük bir soru sorabilir miyim?
Ama detaylara girmeden evet.
Aynı. Yok yok. Ee, Enver Altaylı'nın yazdığı Ruzi Nazar kitabında sizden bahsediyor.
Evet.
Siz C I A'ci Ruzi Nazar'ın evine gidiyorsunuz Amerika'da.
Evine gitmiyorum.
Ee, Amerika'da bu görüşüyorsunuz değil mi?
Tamam.
Ama evi diyor yani.
Şimdi hemen o, o zaman izin verin, bu şeyi anlatmamız lazım.
Yani o çok önemli bir ayrıntı.
Mecburen. Yani kusura bakmayın.
Yani Ahat Bey, vallahi bunu açmak istemiyorum.
Hayır ama şimdi şimdi önemli bir şey söylüyor.
Yani yani ama şimdi bu on beş dakika
Onu anlatmam lazım.
Olay Ahat Bey'e doğru geliyor.
sürer bu yani.
Onu anlatmam lazım.
Yani bence bilmiyorum yani
Arada bana anlatsın peki.
Ama
Biraz sonra
ben daha daha sonra
olmaz.
patrona isyanına doğru
Şimdi şimdi
yani
gideceğiz yani.
şimdi izleyicilerin
evet hiç konuşmadığı konuklarımız yani a,
Ama Ruzi Nazar da çok önemli bir isim. Yani
izleyicilerin önünde bu soru sorulunca bunu eğer izleyicilerin önünde anlatmazsam Ahmet Bey olmaz.
biliyorum. Biliyorum Ruzi Nazar'ın kim olduğunu biliyorum. Ama lütfen kısa anlatın. Yani lütfen çok kısa anlatın.
Peki, toparlamaya çalışayım.
Yani çok kısa anlatın.
Şimdi
Onur da bana şimdi diyor ya bu diyor konu çok dağıldı diyor. Yani hakikaten dağıldı.
belki izleyicilerin hoşuna gider, bilmiyorum.
Ee, yok bence e, bence detay bu çok büyük bir detay.
Yani şimdi Afgan...
Yani Ruzi Nazar'ın kim olduğunu anlatmamız lazım. Enver Altaylı'dan bahsediyoruz. Onun tam anlatılması lazım. Bu, bu, bu işler çok detaylı işler.
Ha.
Kitaplar okunsun, oralardan tanınsınlar. Bu televizyon programında yapılacak bir iş değil ama size Ruzi Nazar'la nerede görüştünüz Amerika'da diye soruldu. Kısacık böyle üç cümleyle anlatın.
Peki o zaman o zaman kısaltmaya çalışıyorum. Afganistan'da iç savaş sırasında Türk cephesinin lideri Azad Bey. Azad Bey ve komutanlarını yirmi kişilik bir heyet, ben o dönemde dediğim gibi Türkistan olayının başkanıyım, Türkiye'ye davet ettim. Çünkü dış dünyadan yardım alamıyorlardı. Diğer Peştun partiler ve şeyler.
Evet. Evet.
Türkiye'ye davet ettim. Özal, rahmetli Özal'la, Mesut Bey'le vesaire vesaireyle görüştük.
Yetkililerle görüştüler.
Yetkililerle görüştürdük. Enver'in söylediği şeyi anlatıyorum şu anda. Ondan sonra Amerika'daki Türkistanlıların başkanı Abdullah Hoca. Onlara benim Türkiye'de yaptığım gibi Amerika'da görüşmeler ayarladı. Ve biz birlikte Amerika'ya gittik. Orada yapılan toplantı.
Enver Altaylı'yla mı gittiniz?
Hayır.
O, o, o heyetle.
O heyetle.
Azad Bey ve şeyle, arkadaşlarıyla gittik.
Afgan ekibiyle.
Orada Enver Altaylı kitabında Ruzi Nazar'ın o organizasyonları yaptığını söylüyor ama doğru değil. Organizasyonları yapan benim bildiğim kadarıyla, ben bilmiyorum. Ben o dönemde Ruzi Nazar'ı görmedim.
Abdullah Hoca, yani evet. Türk, Türkistan American Association'ın başkanı.
Doğru değil yani verdiği bilgi. Peki, doğru değil yani verdi.
Peki doğru olan, doğru olana geliyorum şimdi. Doğru olana geliyorum. bin dokuz yüz doksanda Dünya Türkistanları Kongresi yaptığında <coughs> Amerika'dan gelen beş temsilciden biri Ruzi Nazar'dı. Ve o zaman yaşı yetmiş kaç oluyor?
Peki.
yetmiş üç, yetmiş dört yaşlarında olduğu dönem.
Peki. Ee, şöyle yapalım.
Ahmet Bey biraz, biraz sabırlı olun lütfen.
<laughs> Ama gerçekten çok konu dağıldı.
Lütfen ama yani o sorduğu sorunun arkasından çok farklı şeyler çıkar, çıkabilir. Onun için yani benimle ilgili farklı şeyler çıkabilir. bin dokuz yüz doksandaki o toplantıda dediğim gibi Amerika temsilcisi olarak katıldı. Sonra ben ben tarih fakültesi mezunuyum. Aynı zamanda. Yani tıp ayrıca tarih fakültesi mezunuyum. Dış dünyadaki Türkistanlıların tarihi, böyle bir sorunun geleceğini bildiğim için <laughs> buraya hazırlıklı geldim.
Siz de hazırsınız.
Evet. bin dokuz yüz on yediden sonra dış dünyaya çıkan Türkistanlıların dış dünyada çeşitli ülkelerde verdikleri mücadeleleri anlatan Hariçte Türkistan Mücadelesi diye iki bin üç dörtte basılmış kitap bu. Ve kendi alanında dünyada basılmış tek kitap. Dolayısıyla İngilizceye çevrildi. Turkestan Struggle Abroad diye. Amerikan üniversiteleri de dahil çeşitli yerlerde Orta Asya jeopolitiği konusunda doktora ve yüksek lisans okuma kitabı olarak kullanılıyor. Şimdi bu kitabı hazırlarken bayağı bir sekiz senemi aldı. İkinci Dünya Savaşı bölümü var. Türkistanlıların İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi ordularına, daha doğrusu Alman ordularına teslim olan ve Türkistan Lejyonu kuruldu. Türkistan, Ruzi Nazar da o lejyonun askerlerinden biri. Ve Baymirza Hayit gibi, bilirsin eğer olayla ilgilendiysen, Eli Kayyum Han o şeyin komutanı vesaire.
Da, e, daha sonra daha,
Bunların hepsiyle Almanya'ya ve Amerika'daki şeylerle gidip görüşmeler yaptım. Ve iki bin iki yılında o dönemde Ruzi Nazar bin dokuz yüz on yedi doğumludur. Ona göre hesabı yapalım. seksen beş yaşında adam. <clears throat> Artık dünyadan elini eteğini çekmiş. Bu şeyle ilgili, kitapla ilgili kendisinin de ifade edeceği şeyler olduğunu söylediği için kendisiyle ofis olarak kullandığı oğlunun Orta Asya ile danışmanlık şirketi şeklinde çalışan yerine gittik.
evet.
Bana belgeler verdi. <coughs> Ben dedi bu Türkistan meselesinde çok çok çalıştım.
Bu kitap için görüştünüz yani.
Evet, çok çalıştım.
Tamam. Gayet net.
Onları aldım. Fakat daha sonra okuyunca gördüm ki bunlar bir Türkistan diasporasının kendi iç dinamikleri içerisinde yaptığı faaliyetler değil. Onun için kitaba kitaba koymadım.
İstihbarat işi var yani.
Koymadınız. Peki.
Ya C I A vardı, işin içinde C I A karıştı diye değil mi?
Onu, onu, onu öyle söylemeyeyim.
Ya ta, yani
Tabii ki muhtemelen öyledir.
Ahat Bey, Ahat Bey öne
Ama verdiği şeyler. Ondan sonra da bana bir son cümlemi söylüyorum. Arka, bir mektup yazdı. Bendedir. Arzu ederseniz gösterebilirim.
Yani beni böyle bayağı aşağılayan bir mektup. Diyor ki ya ben bu kadar çok şey verdim sana.
Görüştün, kitabıma koymadın.
Kitapta iki yerde ismim geçiyor. O da <laughs> o da bin dokuz yüz doksan şeyde bin dokuz yüz elli beşte <clears throat> Bandung Konferansı'nda bir bildiri sunmuş.
Peki.
Sadece bunu yazmışım. Kitap burada. Arzu edersen teslim
Peki.
Alacağım, alacağım.
edebilirim. Tabii tabii memnuniyetle.
Peki, çok teşekkürler.
Alacağım hocam.
İngilizcesini ve
Evet,
Çok teşekkürler.
Türkçesini verebilirim.
alacağım.
Bu şimdi ben artık Ahat Bey
Olay olay budur. Dolayısıyla lütfen bunu, bunu bir, bir dakika bir şey daha söyleyeyim.
ama hani e, kimse konuşmadı, program bitecek neredeyse.
İzin ver bir daha bir şey söyleyeyim. Bir yazar, bir kendini gazeteci olarak tanımlayan bir vatandaş bu noktadan yola çıkarak iki yıl kadar önce bir yazı yazdı.
Ne yapmamı istiyorsun?
Oda T V'de. Ondan sonra bunun üzerine ben kendisini mahkemeye verdim. Mahkemeye verdim. E işte Türkiye'deki mahkemeler on iki Kasım'da şeyi olacak.
Peki. Ahat Bey,
Bugün de gene bir tweet atmış.
Nedim Bey, Ahat Bey, her ikinize de bir şey söylemek istiyorum.
Saçma sapan bir tweet. Tamam.
Enver Altaylı, Ruzi Nazar, <laughs> gündem dışı.
Duymak istemiyorum.
Tamam, duymak istemiyoruz. Bitti, konuştuk.
Ama, ama gerekli bilgiyi aldı.
Ya, ama bunu keşke kendi özel olarak siz konuşsaydınız. Bu çünkü çok özel bir konu.
Ama yani şimdi e, izleyicilerin önünde soru sorulunca buna cevap vermezsem eğer yanlış bir şey olurdu.
Ee, tamam, soruldu ama işte çok uzun cevaplar oluyor, e, detaylara giriliyor. Bu mevzuları kapatıyoruz.
Muhakkak arkasında tezgah olmadan böyle bir e, operasyon olmaz. Muhakkak ki arkasında e, bazı
Tezgah var ama
Ben Nedim'in
güçler var.
tezgahla P K K'yı...
işareti,
Evet, özellikle bu
Ben de bir şey
Ahat Bey söz istedi.
Suriye Suriye bölgesindeki birçok örgütlerin arkasında A B D'nin olduğunu ve işte Fransa vesairede de var.
tamam bir şey anımsatacağım da.
Ve Fransızların geçen sene Mart ayında zannediyorum bir Fransız grubunun Y P gelip Y P G ile görüşme yaptığını biliyoruz.
Doğru.
Ve, ve hemen onun ardından da Karabağ bölgesine e, Lübnanlı ve Ermenilerin ve Y P G, Y P, e,
Tabii tabii. Y P G.
Y P G'li grupların transfer edildiğini biliyoruz. Dolayısıyla her şey e, bağlanabilir. Ben şimdi bu konunun dışında e, daha önce tartıştığımız konuyla ilgili bir e, özet şey yapmak istiyorum.
Bir affedersiniz Şaban Bey, bu İskenderun'la ilgili mi bir şey söyleyeceksiniz?
Ya evet şimdi şimdi şöyle e, bizim Türk istihbaratı uyarmış olabilir.
Sonra Ahat Bey'e dönelim.
Ama ama onda onda İçişleri Bakanı e, böyle bir meseleyi bizimle konuşmadan yapmış olmaları
iki bin on sekizdeki gibi.
Evet.
diyerek yani e, ima etti ki öyle bir öyle bir bilgi bizden gitmemiş.
Evet. Eleştirdi. Evet.
Evet.
Ha, iki bin on sekizde.
Tabii.
Hayır hayır.
Son.
Hayır hayır, bu son olay.
Ha şimdi
Süleyman
Yok yok
bu, bu son. Tamam,
Soylu
şimdi.
tamam bu son.
Amerika'yı eleştirdi.
Tamam.
Evet, evet.
Biraz e,
Orada başka el altından başka aba altından
Ha bizden bu bilgi gitmedi diye tamam.
Evet.
sopalar var, konuşacağız.
Ahmet Bey, Daha önce konuştuğumuz konuyla ilgili birkaç not aktarmak istiyorum. Ee, sevgili Hakan Bayrakçı dedi ki Tansu Hanım ve Meral Hanım bir hani eşleştirme ya da bir şans ikisinin de gelmesi vesaire kadın
Kadın olmaları açısından.
Kadın olmaları açısından.
olmaları üzerinden. Tabii Tansu Hanım'la aynı değil hadise. Çünkü Tansu Hanım var olan bir partinin başkanı oldu ve etki, güçlü bir partinin.
Evet. Bu sıfırdan kuruldu. Elbette.
Meral Akşener ise sıfırdan kurduğu bir partiyi parlamentoya taşıdı, şey yaptı.
Evet. Söyledim. Söyledim.
Bunu bir kere hatırlattıktan sonra şimdi e, şu anda kimin söylediğini hatırlamıyorum ama sizin bir sorunuz karşılığında zannediyorum e, Zafer Şahin mi söyledi ya da şu anda hatırlamıyorum ki, e, kimin olduğunu. İYİ Parti kurulduğundan beri bu iddialar var. Yani FETÖ şeyleri var gibi bir laf edildi.
Evet. Onu dedim ya işte.
Bir laf edildi.
Ha yani o söyleniyor.
Ha yani söylenti tabii, tabii söylenti ama
Ben e, şey anla. Hani o dört tane FETÖ'nün mağdur olan isim de
ben onu
Şimdi e,
listeye
açıklayacağım.
Abdul, bir, e, çok
alınmayınca.
Ben, o, ben onu açıklayacağım.
özür dilerim. Çok özür dilerim. Şu İskenderun olayıyla ilgili Abdullah Ağar, Skype.
Abdullah Bey, bir şey sormak istiyorum.
Ahat Bey, Ahat Bey bir şey soruyor Abdullah Bey.
Şimdi Sayın Valinin de anlatışından şöyle bir e, tablo çıktı gibi ben böyle algılıyorum en azından. Amanos bölgesinde, dağlarda yani e, terör örgütü yeteneğini ve kabiliyetini kaybettikten sonra bu Eylül aylarından, Ağustos aylarından itibaren peyderpey buraya nakletmeye çalışmış teröristleri. Ve Sayın Valinin yine söylediğinden bir şey çıkıyor. on dokuz Ekim'de diyor bombaladık diyor orayı. Orayı bombaladık diyor.
Evet.
Ve ondan sonra,
on dokuz Ekim'de değil. Bu, bu, bugün bugün bombaladıklarını söylüyor.
pardon o zaman yanlış.
Bugün saat on bir.
Şimdi bu bombalama olayından sonra diyor bu teröristler, yani şu takip ettiğimiz teröristler içeriye
Verme, verme.
Kaçtı.
girdiler diyor, kaçtılar diyor. Yani bu söylenen şey doğruysa eğer o zaman bu e, e, Hatay'da patlamayla sonuçlanan terör aktivasyonu planlanmış ve bugün için planlanmış bir şey değildi.
Evet.
Öyle değil mi?
Yani öyle gözüküyor.
Tabii tabii.
Bu e, bugün bugün e, etkisizleşti.
Abdullah Bey bir e, bir iki bilgiyi paylaştıktan sonra onun üzerine bir şey inşa etmek istiyorum. O da şu. Kısa bir süre önce Almanya'da yapılan NATO'nun nükleer e, silahlara karşı bir e, tatbikat olayında Türkiye'nin haberi olmadı. NATO üyesi olmasına rağmen Türkiye'yi hiç davet etmediler. Ardından biliyorsunuz bu Türkiye'de e, planla, yapılması planlanan, Türkiye ile birlikte yapılması planlanan Yunanistan ve Türkiye ile korona lafı şey yapılarak veya korona bahane edilerek iptal edildi. Yani bu iki olaydan sonra da bugün Amerika Birleşik Devletleri, daha doğrusu geçen gün Amerika Birleşik Devletleri'nin istihbaratı paylaşmamasından yola çıkarak sanki sanki önümüzdeki dönemde Türkiye'yi bu tip şeylerden, istihbarat e, paylaşımlarından veya benzeri e, bilgi alışverişinden yavaş yavaş dışlamaya yönelik bir hareket varmış gibi geliyor bana. Biraz septik belki davranıyorum ama ve uzun süre, uzun vadede hem NATO e, ilişkiler, NATO ile olan ilişkilerde hem Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkilerde bir şeyin ön işaretiymiş gibi geliyor bana. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyükelçiliğinin bu olayı paylaşmaması, paylaşmaması ve yani sen bir ülkede bir ülkede terörist bir aktivasyon olacağını düşünüyorsun veya bunun istihbaratını alıyorsun ama o içinde bulunduğun ülke e, e, güvenlik gücüyle veya e, siyasetiyle paylaşmıyorsun.
Öyle. Öyle öyle. Restleşmeyi büyütecekler.
Bu aslında tesadüfi olan bir şey olamaz. Yani bu geleceğe yönelik belli bir planlamanın bir kademesi diye düşünüyorum. İnşallah yanılıyorumdur ama önümüzdeki günlerde sanıyorum böyle bir şeyle karşı karşıya kalacağız gibi bir düşüncem var. Bilmiyorum, katılır mısınız?
Şimdi hocam.
Değerli konuklarımız, bu akşam kusura bakmayın tabii burası bir haber kanalı olduğu için hani tartışacağımız gündemimiz bir anda alacağınız olsun lütfen, e, çok da memnun oluruz.
Ala, alacağımız olsun.
E, anlayışla karşıladınız, çok teşekkürler, sağ olun. Çünkü e, sizleri dinlemek istiyorduk ama çok fazla dinleyemedik. E, bir dahaki sefere inşallah.
Bu önemli bir olay tabii yani.
Evet, önemli bir gelişme, onu son dakika gelişmesi, onu verdik.
Tartışılması çok daha.
Ülkemize geçmiş.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Teşekkür ederim.
İyi geceler, hoşça kalın.